O gün böyle konuşması şeyin, Acun'un böyle konuşması doğal.
Acun'un.
Neden doğal? Bu adamlar alınmış yönetici, tamam mı?
Yönetici çünkü. Bir de yöneticiydi o zaman.
Nasıl konuşacak?
İnsan kendi kendini tenkit ettirmez. Tamam mı? Şu var, doğru olan ne biliyor musun?
Baba bir de canlı var. Canlı, <laughs> canlı da var.
Bak, verir abi. Canlı var abi.
Abi
Hepsine verdiler canlı. Bizde Fenerbahçe'de para mevzu yok.
tamam da abi buna verilen canlıyla onlarınki bir mi?
O ayrı.
Tamam, o dönem için konuşması doğru, tamam.
Doğru. Onun konuşması doğru. Ben şuna karşıyım, tamam mı? Diyor ki bak yöneticilere şey, Mourinho, oyuna biz başlıyoruz diyor. Tamam mı? Yani top bizden başlıyor. Öyle oynuyoruz diyor. Görüyorsunuz kendi sahamızda diyor. Orada oynarsın. Altı kişiye birsin orada. Verirsin, alırsın, edersin. Önemli olan orada. Onların sahasında topa hakim olmak, istediğini yapabilmek. Tamam mı?
Yapamadı.
Sen topu ayağına aldıktan sonra ne yaptığını söylüyor musun? Hiçbir şey söylemiyor. Fenerbahçe takımını resmen katilidir o be. Resmen katil. Öylesine, öylesine yanlış top oynattı ki Fenerbahçe'ye.
Sevimsiz bir de. Sevimsiz de abi.
Bak ben sana söyleyeyim, Benfica'dan da kovulacak.
Garanti abi, kötü insan,
Gider gider.
Geldikten sonra
Gider.
kötü insan her yerde belli olur.
Şampiyonlar Ligi'nde ikide sıfır çekti.
Tabii daha çekecek.
Heh, fark yiyor.
E,
Şimdi Portekiz'de Trişka takımları yeniyor.
Korkak adam. Ya ne olacak onları?
Ee, ama deplasmanda orada da kazanamıyor.
O kazanamayacak.
Galatasaray altı puan aldı.
Ha?
Çünkü Allah onu çarpacak.
Galatasaray kaç puan aldı şeyde şampiyonluk?
Benfica'nın sıfır puanı var.
Yok, Galatasaray kaç puan aldı?
altı.
altı. Ama Galatasaray büyük ceza geliyor.
Niye?
Aa, ben size söyleyeyim. UEFA affetmez.
Ne ceza?
Islık cezası.
Niye ki?
Gerçek söylüyorum.
Ne cezası?
Ne yaz?
Abi maçta var ya maçta.
Ee,
Evet.
Maçta işte statta tarafta şeyler futbolcular Bodoz'da ısınmaya çıkıyor. Isınmaya çıkınca müthiş bir ıslıklama var. Stat yıkılıyor ama statta kimse yok.
Fenerbahçe'den var, Galatasaray'da mı? Hangisi o?
Abi Galatasaray maçını alıyor. Galatasaray Bodo maçı yok mu?
Ee, tamam, ne olmuş?
Ne olmuş? Allah, <laughs> bu ne olmuş? Ne olmuş?
Tamam. Hoparlörlerden ıslık sesi.
Hoparlörlerden ıslık sesi veriyorlar.
Tamam. Evet.
Bu şimdi
Tamam, en fazla verse verse ki ceza açıkla.
ceza geliyor ama.
Ya on beş bin euro verir.